Değerli hocam, kanserden korunmak için nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi kanser önemli bir sağlık sorunu. En çok ölümcül ikinci hastalık. Kalp damar hastalıklarından sonra ölümlerin ikinci sebebi, yüzde yirmiye yakın bir oranı var. Ama kötü olan şey her geçen gün bu kanser vakalarına hem yakalanma, yani kanser hastası olma, hem de ölümlerin sayısı artıyor. Bugün Türkiye için konuşursak iki yüz elli bin tane insanda her sene kanser hastalığı teşhisi konuluyor. Her sene kanser hastası ordusuna iki yüz elli bin yeni fert katılıyor. İşte ortalama olarak da işte yüz yirmi beş yüz otuz bin tane insanı da biz yıllık olarak kanserden kaybediyoruz. Kanserin sebeplerine bakıldığında bunun ancak yüzde on yüzde on beşlik bir kesiminin genetik temelli olduğu biliniyor. Özellikle meme, prostat ve kalın bağırsak kanserleri, genetik geçişi yüksek olan kanserler. Bu tip ailede kanseri olan insanların biraz daha dikkatli olması, kontrollerini daha ciddi bir şekilde yapmaları tabii ki önemli. Ama kanserin sebebine baktığımızda işte bu genetik az miktardaki sebebin dışındaki sebepler, burada en çok önemli olan faktörlerin çevresel faktörler olduğunu görüyoruz. yüzde elli beş kadar, yüzde otuz kadar spontan mutasyonlar dediğimiz ani gelişen D N A kırılmaları ve tamir bozuklukları, yani genetik bir sebep olmadığı halde de ani gelişen genetik mutasyonlar neticesindeki kanser oluşumlarının da aslında yine çevresel faktörlerle yakın alakası var. Buradaki bu bozulmaların, genetik bozulmaların ve tamir edilememenin, yani vücut tarafından tespit edilip tamir edilemeyip önlenememesinde de yine çevresel faktörler ve bu faktörlerin vücutta oluşturduğu durumlar önemli. Yani demek istiyoruz ki eğer biz zararlı etmenleri uzaklaştırır, vücudumuzun kanserle savaşacak hale getirebilirsek pek çok kanser vakasını daha kanser olmadan engellemiş oluruz. Buradan hareketle en çok yapılması gereken, üzerinde dikkat edilmesi gereken şey vücudun bağışıklık sisteminin dinç olması. Bu asla ihmal edilecek bir sistem değil. Vücudun bağışıklık sistemi pek çok hastalıkta koruyucu etkisi olduğu gibi kanserde de hem kanserin oluşma aşamasında önleyici hem de oluştuktan sonra kanserle savaşta vücudun en önemli sistemidir. Bağışıklık sistemi vücudun savunma sistemidir. Yani savaşan ordularıdır, polisidir, askeridir. Bunlar vücudu hem kanser oluşturan etmenlerden, ki bazı kanser sebepleri bakteriler, virüslerdir. Hem bunlarla savaşmada e, bu hücrelerin, bu sistemin önemi var. Hem de oluşan o vücudun patolojik, sürekli çoğalan, vücudun kontrolünden çıkan o kanser hücrelerini öldürüp durdurmada da yine bağışıklık sistemi önemlidir. Bu sistemin dinç kalması lazım. Bu hem kanserden aslında korunmak için önemlidir bağışıklık sisteminin güçlü olması, hem de kanser hastalığı süresinde de kanserle baş etmede bağışıklık sistemi önemlidir. Bu bağışıklık sistemini güçlendirmek için Başta yediğimiz içtiğimiz gıdalar çok önemli. Ama öncelikle yani vücudu güçlendirmekten daha önce vücudu zararlı etmenlerden korumak lazım kansere karşı. Kanser olmamak için daha doğrusu. Bu zararlı etmenler bazen insanların kendi tercihiyle yaptıkları, uyguladıkları alışkanlıklar. Başta tütün alışkanlıkları, yani sigara ve diğer tütün alışkanlıkları ve alkol bunların başında geliyor. Sigara içinde yüzlerce kimyasal madde, bir sürü kanserojen madde ile beraber, yani akciğer kanserini örnek verirsek, akciğer kanseri de e, sigara ölümlerin yüzde otuzunun, şimdi akciğer kanserinin en önemli sebebi sigara, yüzde seksen yedisinin sebebi sigara ve kanserden ölümlerin de yüzde otuzunun sebebi olmuş oluyor. Dolayısıyla hani sigaranın bırakılması pek çok sadece akciğer kanseri değil, başka kanser tiplerini de daha olmadan engellemede çok çok önemli. Alkol alışkanlığı da keza öyle. Başta kanser oluşturucu maddelerden bazıları insektisit ve herbisit dediğimiz sebze ve meyvelerdeki ilaç kalıntıları, zirai mücadele için kullanılan yani böcekleri ve bazı bitkileri, zararlı bitkileri öldürmek için kullanılan bu maddeler, kimyasal maddeler. Eğer biz sebze ve meyveleri yemeden önce bunları, bu zararlı maddeleri uzaklaştırmazsak vücudumuzda hele ki uzun süre birikimle toksik ve kanserojenik etki gösteriyor. Bunları mutlaka uzaklaştırılması önemli. Yani sebzelerin ve meyvelerin tüketilmezden önce bu zararlı etmenlerden uzaklaştırılması lazım. Organik gıdalar bu yüzden çok kıymetli. Yani her gıdanın organik olanı, yani herhangi bir kimyasal maddeyle karşılaşmamış hali, organik hali sebzelerin ve meyvelerin fiyatı da pahalı ama yani üstünlüğünün bir sebebi de bu maddelerden uzak kalmış olması. Bundan başka bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için, daha doğrusu zararlı etmenleri önce sayalım, sonra güçlendirici faktörlere geçeriz. Diğer önemli bir konu hava kirliliği. Hava kirliliği de kanser oluşturucu önemli sebeplerden bir tanesi. Bunlardan da uzak durmak çok çok önemli. Şehir hayatında bunu ne kadar başarabiliriz bilemiyoruz ama en azından bu hava kirliliğinin gerek otomobil egzozlarından çıkan kirler, gerekse işte sanayi bacalarından çıkan kirler veya karbon yakıtlarının işte atıkları, dumanları vesaireleri, hep bunlar kanser oluşturucu sebepler. Bağışıklığı güçlü tutmak için çok basit ama önemli şeyler de var. Mesela uyku. Yeteri kadar uykuyu almak çok önemli güçlü bir bağışıklık sistemi için. Tavsiye edilen süre yedi saatten az olmayan yedi sekiz saat arası bir uykunun olması tavsiye ediliyor. Bir de kaliteli uyku da çok önemli. Yani hem süresi önemli hem de kaliteli uyku. Kaliteli uyku hem uyumaya başlamadan önceki Durumunuzla alakalı. Yani çok stresli, kafanıza çok bir şeyleri takmış vaziyette veya çok aşırı yorulmuş vaziyette uykuya gittiğinizde uykuya dalma, kaliteli uyku seviyesine ulaşma da da zorluk çekiyorsunuz. Bunlardan uzak durup işte mümkünse tavsiye edilen süre, yani en azından işte saat on bir ile altı saatleri en kaliteli saatler olduğu söyleniyor. Bu saatlerde uyumuş olmak gerekiyor. Benim tavsiye ettiğim en az yedi saatlik bir uyku. Bol su içmek de bağışıklık sistemini güçlendirmede önemli. Boldan kastımız en az iki iki buçuk litre e, mutlaka su içmek lazım. Egzersiz vücudu dinç tutan, bağışıklığı güçlendiren, kansere karşı da koruyucu faktörleri de harekete geçiren bir şey. Mutlaka günde e, yarım saat, kırk beş dakika, mümkünse tempolu koşu, yani en azından tempolu koşu şeklindeki bir egzersiz aktivitesinin yapılması son derece önemli. Vücudu kansere açık hale getiren, hatta kendisi de kanser, birçok kanser tipinin oluşmasında sebep olan diğer bir faktör obezite konusu. Yani obezitenin kendisi de meme kanserinden bağırsak kanserlerine kadar, hormon endeksli kanser tiplerine, pek çok kanser tipinde obezitenin de önemli bir etken olduğunu biliyoruz. Gerek enflamasyonu aça, vücutta arttırmasıyla, gerekse hormon dengesini bozmasıyla çok yönlü olarak kanser oluşumunu kolaylaştıran faktörlerden bir tanesi de obezite. Bundan da uzak durmak lazım. Beslenmeye gelince, beslenme tabii ki en önemli şey. Bir, kötü beslenmeden uzak durmak lazım. Başta fast food kültüründen uzak durmak lazım. Çok fazla yağlı şeyler, çok fazla kızartmalar, tütsülü gıdalar çok fazla tüketmemek lazım. İşlenmiş et ürünlerini olabildiği kadar az tüketmek, az tüketmek çok önemli. Çok fazla tuzlu gıdaları da tüketmek çok tavsiye edilen, tavsiye edilen bir şey değil. Özellikle sebze ve meyveleri bol tüketmek, beş porsiyon en az sebze ve meyveyi tüketmek hem vücudun sağlıklı beslenmesini sağlamak hem de sağlıklı bir bağışıklık sistemi için hem de kanserden korunmada çok çok önemli. Bu yediğimiz gıdaların içerisinde birçok faydalı, kansere karşı koruyucu etkileri olan maddeler de var. Bunların da tüketilmesi önemli. İşlenmiş gıdaların olabildiği kadar az tüketilmesi lazım. İçinde katkı maddelerinin fazla olduğu, daha doğrusu hiç katkı maddesi olmayan gıdaları tüketmek lazım veya en azından olabildiği kadar az katkı içeren gıdaları tüketmek lazım. Çok fazla kalori içeriği yüksek olan gıdalardan da uzaklaşmakta fayda var. Yani kanserden korunmak için özellikle kalın bağırsakla ilgili olan kanserlerin oluşumunda kalori kısıtlaması önemli bir faktör oluşturuyor. Et ürünlerini de azaltmakta fayda var. Sebzeyi arttırmak, normal beslenme programına sebzeleri, başta işte yaş olarak tüketilen sebzeler de dahil olmak üzere sebze ve meyveleri e, çoğaltmak çok önemli. Aslında bizim yöremizin beslenme kültürü olan Akdeniz yöresi beslenme en doğru, en tavsiye edilen beslenme şekli. Bu beslenme tipinde liften ağırlıkla, yani lifli gıdalar bol var, zeytinyağı bol var, balık bol var, sebze ve meyveler da çok fazla var. Bu tip beslenmenin kansere karşı koruyuculukta oldukça etkili olduğu biliniyor. O yüzden bu tip beslenmeyi tavsiye ediyoruz. Kansere karşı olmamak için fonksiyonel gıda dediğimiz bir kavram var. Fonksiyonel gıda hem hastalıkların korunmasında etkili olan hem de hastalıkların tedavisine ciddi katkıları olan besin öğeleri diye tarif ediliyor. Bu beslenme öğeleri ve öğeleri mutlaka bolca tüketmek lazım. Bunu incelemek lazım. Bir kısmını biz anlatacağız, isimlerini vereceğiz ama mutlaka izleyicilerimiz de özellikle fonksiyonel gıda nedir? Nelerdir? Bunları nasıl tüketiriz? Bunlar bildiğimiz şeyler ama özellikle kansere karşı koruyuculukta çok ciddi içerikleri olan şeyler. Mesela sebzeler içerisinde örnek verirsek sebze ve meyveler içerisinde mesela havuçta beta-karoten var. Beta-karoten işte gözle ilgili sağlıkta faydalı olduğu gibi kansere karşı da koruyucu bir maddeyi içermesi açısından kıymetli. Mesela yulafın kepeğinde de beta-karoten, beta-glukan var. Beta-glukan da mesela bağışıklık sistemini uyarmada çok etkili. Özellikle vitamin D, vitamin C, vitamin A ve vitamin E içeren besinleri bol bol tüketmek lazım. Bağışıklığı güçlendirmek için vitaminler açısından da vücudun yeterli olması gerekiyor. Bu önemli. Başta C vitamini. C vitaminini nereden buluruz? İşte sebze ve meyvelerde var ama özellikle kış döneminde turunçgiller, işte portakaldır, greyfurttur, mandalinadır, limonatadır. Bunların bol bol tüketilmesi lazım. Bol miktarda C vitamini almak için. Ama çilekten de, kividen de, e, kividen de bol miktarda C vitamini alınır. Bunların dışında bazı mineraller de bağışıklık sistemini güçlendirmede önemli. Çinko, yeteri kadar çinkoyu almak lazım. Selenyum mineralini de almak lazım. O da bağışıklık sisteminde önemli. Lifli gıdaları bol tüketmek lazım. Lifli gıdaların bol olması hem bağırsak sağlığı açısından kabız olmamak için önemlidir. Hem lifli gıdalar probiyotiklerin, yani bağırsaktaki faydalı bakterilerin gelişimini kolaylaştıran, arttıran, onlara besin olan maddelerdir. Bağırsakta faydalı bakterilerin olması hem bağışıklık sisteminin vücutta güçlenmesini sağlar ki yani bağışıklık sisteminin en önemli merkezi aslında bağırsaklardır. İşte probiyotik bakteriler de bunda çok önemli bir rol oynar. Lifli gıdalar da o probiyotik bakterileri güçlendirmek için çok önemlidir. Yani lif içeriği yüksek olan gıdalar. Nelerdir bunlar? Bakliyatlar önemli bu noktada. İşte fasulyedir, E, nohuttur, önemli. Mercimek keza, yani lif içeriği yüksek olan gıdalardandır. Enginar öyle, bazı sebzeler öyle. Yani muzdur, elmadır, armuttur. Sonra ıspanak, lahana, brokoli, pırasa, bunlar da lifli içeriği. Yani başka besin öğeleri açısından da, mineral ve vitaminler açısından, polifenoller açısından da bu gıdalar çok kıymetli ama hani lif içeriği açısından da kıymetli olan gıdalar. Bunlar fonksiyonel gıda diyebiliriz bunlara. Bunların da bol bol tüketilmesi lazım. Diğer önemli bir konu probiyotik gıdaların çok tüketilmesi. Yani faydalı bakterileri içeren gıdaların alışkanlık haline getirilmesi ve sürekli bol tüketilmesi önemli. Nedir probiyotik olan gıdalar? Ev yoğurdu. En başta geleni ev yoğurdudur. Yani dışarıdan hazır yoğurt almaktansa evde kendi yaptığımız, yani annelerimizin, hanımlarımızın yaptığı ev yoğurdunu tercih edip bunu bol bol tüketmek lazım. Probiyotik açı, açısından zengindir. Ama ondan daha zengin olan gıda, yine sütten elde edilen bir gıda, kefirdir. Yani kefirin probiyotik içeriği yoğurttan da fazladır. Hem çeşitlidir hem de fazladır. Kefirin de bol tüketilmesi lazım probiyotik gıda olarak. La, e, turşu, başta lahana turşusu olmak üzere bol tüketilmeli. Sirke, ev yapımı doğal sirke tüketilmeli. Kış aylarında boza keza gıdalarımızın arasına katıldı. Probiyotik bir gıdadır. İşte Adana yöresinin hani temel gıdası şalgam. Bugün artık her yerde de bulabiliyoruz. E, bu da probiyotik gıdalar arasındadır. Bu probiyotik gıdaların da bol bol tüketilmesi çok çok önemli. Tahıllar tüketilebilir. Mümkünse tam tahıl tüketilmeli. Yani tahıllar işlenmiş undan gıdalar değil, tam tahıl olarak tüketilmeli. Kara buğday özellikle mesela tercih edilebilir. Siyez buğdayı tercih edilebilir. İşlenmemiş buğdaylar, genetiği değiştirilmemiş ata tohumları dediğimiz buğdayların tam tahıl şeklindeki tüketimleri, tüketimleri de keza önemli. Balık bol bol tüketilmeli. Bağışıklığı güçlendirmek için, kanserden koruyucu etkileri dolayısıyla içerdikleri omega üç çok değerli. Somon balığında, hamside, uskumruda, istavritte bunlar bol bol bulunuyor. Omega üçün de bol bol tüketilmesi önemli. Bütün bunlarla beraber yani bu gıdalar hem vitamin açısından değerli, hem mineral açısından değerli, hem içerisindeki lif açısından değerli, hem probiyotikler açısından değerli, hem içerisindeki kansere karşı koruyucu etkileri olan özel maddeler dolayısıyla, polifenol veya diğer maddeler dolayısıyla çok önemli. Mesela örnek vereceğim. Domates, domatesin mutlaka kabuğuyla tüketmek lazım. Hani hijyenini, temizliğini yaptıktan sonra niye? Likopen var.
Likopenin birçok faydalarının yanında özellikle kansere karşı da çok etkili bir meyve, bir madde olduğunu biliyoruz. Yani domates ve benzeri kırmızı ürünlerde bolca var. Karpuzda da keza var. Papaya meyvesinde de var. Yani bu yediğimiz gıdalar içerisindeki şeyler hem vücudu besleyicilik açısından katkı sağlar, hem de içerdikleri antikanserojen maddeler, doğal maddeler sayesinde kanserden koruyuculukta etkililer. Bağışıklığı güçlendirmede de etkililer. Bunu yaparsak ne olur? Belki de pek çok kanseri önlemiş oluruz. Bu noktada diğer önemli bir konu, bir tedavi yöntemi olan, yani GETAT bünyesinde, yani hem geleneksel tedavi yöntemi olan fitoterapiden de, bitkisel tıbbi bitkileri tedavide kullanılan fitoterapiden de kanserden korunmada istifade edebiliriz. Kanser tedavi protokollerinde bir tedavi protokolü olarak fitoterapi zaten çok kıymetli bir yer arz ediyor. Yani kanser hastalığıyla baş etmede fitoterapinin anlam ve önemi çok fazla. Ama kanser olmayalım diye de, yani o dönemde de kanserden korunma döneminde de fitoterapi çok kıymetli. Hem bağışıklığı güçlendirme, güçlendirmedeki fonksiyonu, hem toksik maddeleri, yani kanser yapıcı maddeleri nötralize edebilme, vücuttan uzaklaştırma, antioksidan etkileri var sayesinde kanser yapıcı maddeleri engellemede biz fitoterapiyi bu dönemde, yani kanser olmadan kanserden korunmada kullanıyoruz. Kanserde önemli konulardan bir tanesi, yani kanser oluşumunda genetik bozukluk var. Onkogenlerin aktive olması, kanser yapıcı genlerin aktive olması, kanser oluşumunu engelleyici genlerin de iyi çalışmaması. Yani bir genetik bir faktör var kanser oluşumunda. Zaten başlangıç orada. Tıbbi bitkiler epigenetik etkiyle, yani kanser oluşturan genleri baskılama, kanser önleyici genleri aktive etme özellikleri de yine kanser oluşumunu engelleme döneminde, yani kanser olmadan önce kanserden korunmada bize sağladığı müthiş kıymetler, değerler. Hani az önce saydığımız fonksiyonel gıdalar, besin öğeleri, bunları kendimiz bolca ve dengeli bir şekilde tüketebiliriz. Ama kanser olmayalım diye fitoterapiden istifade edebilmek, tıbbi bitkilerin standartize ekstrelerini bu konudaki yetkili bir doktor, yani bir fitoterapist eliyle yapılabilecek bir programdır. Yani daha profesyonel bir tedavi noktasına gelirse, tedavi dediğimiz şey bir doktor eliyle planlanması ve takip edilmesi gereken şey. Herkes için kanserden korunmak önemli ama iki insan için aslında bence kanserden korunmak daha önemli. Bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi ailede kanser hikayesi olan insanların kanserden korunması tabii ki daha önemli. Çünkü bir beklenti var.
Ben de kanser olur muyum acaba korkusu var veya belki daha yüksek oranda kanser olma durumu söz konusu. İkincisi ise kanser olmuş, kanseri şu veya bu şekilde atlatmış olan insanların tekrar kanser olmaları. Bu da kanser vakalarında nüks dediğimiz çok sıkça gözüken bir tablo olduğu için bu dönemde de, yani kanser tedavilerinin bittiği nekaat döneminde, tedavi sonrası dönemde de kanserle savaş aslında önemli. Yani kanser oluşmasını engellemek veya oluşan mikro hareketleri durdurmak önemli. O dönemde de fitoterapiden istifade etmek bence çok çok kıymetli. Belki de en kıymetli şey. Niye? O dönemdeki koruyuculuk kansere yakalanmama açısından çok kıymetli. Bir de eğer bu dönemde oluşan bir şey varsa da o küçük yangınları söndürmek çok daha kolay olur. O yüzden fitoterapi dolayısıyla dört aşamada da, yani kanserden korunma aşamasında, kanser olmayalım diye, kanser hastalarında kanser tedavisi sürecinde veya ondan sonraki süreçte de tekrar kanser olmayalım maksadıyla da çok da etkili bir tedavi yöntemi olan fitoterapiden istifade etmek gerekli ve önemlidir diye düşünüyorum.